Benim küçük vampirlerim Vampircraft serisinde kaldığımız yerden vampir lordlarının yardımcısı Batuhan Çelik ve vampirlerin kraliçesi Simay'la birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Onlar bizden vurma kanka ya oğlum.
Şu an bizi düşman görüyorlar o yüzden yani.
Evet çünkü vampir olmanız lazım. Ha.
Becerebildim sonunda abi.
Ah, sonunda becerebildim diye enseden kana alıyoruz Simay'cım benim.
<chuckles>
Geçersen önüme alamam kanı.
Şimdi biz biliyorsun henüz vampir değiliz. Bak bunlardan yiyebiliyoruz, edebiliyoruz, tamam mı?
Evet siz yiyebiliyorsunuz aynen. Evet, evet ben.
Peki sen bunların içindeki kanı emsen.
Onu yapacağım ama arkadaşlar bu sezon çok farklı bir şey yapacağız. Ama ondan öncesinde geçen bölüme tam bir günde 10.000 like attınız. Sizi tebrik ediyorum.
Ohohoho.
Gerçekten vampirlerin gücünü gösterdiniz.
Bak 20.000 like gelmese seri biter demiştim.
Ve
Arkadaşlar affediyoruz. Tamam affediyoruz. Ama bu sefer lütfen 20.000 like gelmediği an bu serinin bir daha gelmez yeni bölümü.
yok yani ama atın siz. Ama az gelir. Mesela bu hafta bir tane gelecek. O yüzden like'ları yapıştırın. Hepimize kasap bıçağı yapmamı ister misiniz arkadaşlar? Böyle
Evet, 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 evet.
Simay bu...
Ben bu testereyi kullanamıyorum herhalde değil mi?
Hayır kardeşim benim. Bak şimdi bunları babandan aldım. Bunlar babanın şeyleri. Avlanmaya gidiyor. Oğlum sakin. Bana kan bulmamız lazım arkadaşlar.
<chuckles>
Etleri doğrayacağız. Benim kan stoğumu yapacağız. Ama böyle bir gidelim. Dur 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 dur.
Ne oluyor lan?
Gitmiyoruz. Duyduğum kadarıyla birileri video çekecekmiş. Köyü geri almaya çalışacakmış. Peki biz buna izin verir miyiz arkadaşlar?
<laughs> Kurtlar mı yapacak, avcılar mı yapacak?
Vallahi avcılar bir şeyler yapıyormuş duyduğum kadarıyla. Kurtlar da bize karşı bir şeyler yapacaklarmış.
Ha.
Hain hain planları varmış.
Ya bizim elimiz armut mu topluyor yani Burak ha?
Yani, hele bir
Ay.
Bizim elimiz...
denesinler var ya, nasıl içlerinden geçiyoruz, nasıl mahvediyoruz onları.
Ha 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 ha. Evet işte bu. Bunlar ne yapacaklar mantıken?
Ha.
Bizim ele geçirdiğimiz köyü almaya çalışacaklar değil mi?
E nasıl alacaklar ki? Biz etrafını çerçeveledik oranın.
Gelin benimle birlikte. Diyorum ki oraya küçük bir operasyon daha çekelim. Şu Waystone'u köye koyayım da bir daha aşağı git gel yapmakla uğraşmayalım arkadaşlar.
Abi onu köyde bir yere saklasak direkt bulamasınlar. Gene böyle kaplasak.
Yok. Gelin açın. Diyorum ki buranın etrafını bunlar buraya gelmeye çalıştıklarında bir surprise yapmayalım mı kardeşim benim?
Yanlarını açtın.
Bence biz...
Ghost block falan mı koyalım?
Ha ha ya sen bu işi biliyorsun be Batu.
A!
Şimdi
Bak burası çok masum duruyor, tamam mı? Sadece etrafı demirle çevrili gibi duruyor.
ama
Diyecekler ki ana burayı kim almış lan, hemen geri almalıyız. Tak aşağı düşecekler.
biz size bir şey diyeyim mi? Buraya Minecraft mobu düşebilir.
Heh.
O yüzden bence burayı bir tur daha koruma altına alabiliriz. Nasıl alacağız biliyor musunuz?
Yerin altına ayçiçeği mi koyacağız?
Ayçiçeği koyunca ne oluyor?
Ayçiçeği koyup halı koyuyorsun üstüne, moblar takılıyor. Tek bildiğim Minecraft bilgisi.
Vay! Aferin sana.
Vay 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 vay.
<chuckles>
Ama öyle bir şey yapmayacağız. Etrafını bu şekilde kapatacağım ki bunlar diyecekler ki güya burayı korumaya aldılar.
Şuradan.
Öyle A!
Ya sen lan bir durun.
Hayır gel buraya.
Ya Batu çık şuradan şunu bir. Bu bence diyor ki gel diyor lordum diyor benim kanımı em diyor. Beni vampir istediği kadar kısım bak şimdi 2.80 bayılacak.
Kızdı bu sana.
Oh.
<laughs> Aha.
<gasps> Batu hain. Hain çıktı kanka.
Abi bir şey diyeceğim. Biz bu bütün köyü elden geçirelim. Yakalım bu köyü.
Yakamayız.
Bakalım lordların lordu ne yapacak?
Açınca patlıyor mu?
Kız bu açılmıyor bir dur. Geriden gel hiç haberin yok. Sen körsün. Geliyor.
Gel. Hadi.
Ematsın mesela.
Aa,
A!
Aha.
böyle küçük bir patlama etkisi veriyor ama önemli olan bu değil arkadaşlar. Onları buraya düşürmek. Yani şimdi evet dediniz ki bu ne kadar kötü bir şey, ne kadar saçma dediniz değil mi? Dediniz.
Evet.
Ben...
Öyle bir şey var ama bak şimdi.
Oğlum ayıptır ha.
Bu şoka uğratma.
Aynen öyle. Bu bir şok arkadaşlar. Onların malzemeleriyle onlara tuzak hazırlamaya devam ediyorum. Ve şimdi diyeceksiniz ki abi. Aa!
Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Patladı lan hepsi.
Kendini mi patlattın? Nasıl?
Lan nasıl patladı?
Bunlar nasıl patlamış olabilir?
Ben yapmadım oğlum. Bunların bir
Abi yaktın bizi ya.
Sen yaptın kesin.
Neyse bu plan iptal, zaten kötü olduğunu görmüştüm. Spike yapıyoruz arkadaşlar. Batuhan Çey'in tavsiyesiyle çivili olanları yapıyoruz. Spike'ları yapacağız. Bir çıkın şuradan. Hey köylüler çıkın şuradan. Burada ne arıyorsunuz? Piston yapacağım. Çıkın.
Bu köylüler kurt herhâlde gelmişler Ematların evinde sığınmaya çalışıyorlar.
Bunların hepsi kurt. Biz bunu ben yakıyorum abi. Tek sıradan öldürüyorum hepsini.
Ay ya. Redstone lazım. Kimde var? Batu redstone var mı? Batu kana ihtiyacım var. Batu.
Bende yok abi
Köylü kaçma.
Abi
redstone.
Dur.
51 tane var bende abi.
Sen alırım. Simay alırım dur.
Vay maşallah.
Kana kana kan içeceğim.
Abi çabuk şeye gel. Tuzağın oraya gel.
Ne oldu?
Lan.
Ne oldu?
Oha!
Ematlar mı geldi?
Bu ne?
Emat mı geldi?
Yok bir şey koşuyor üstüme.
Ne koşuyor?
Abi zombi zombi ama çok değişik bir zombi bu bak.
Neredesiniz? Oğlum bu ne?
Top var lan elinde.
Bu nasıl bir zombi?
Abi üflüyor bu.
Aa!
Sakıza benziyor.
Lan.
Dur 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 dur.
A!
Aa!
Abi
Aa, tükürdü yüzüme, yüzüme tükürdü.
etrafı pembe görüyorsun tükürünce.
Evet Batu sana da bir tükürsün. Ya Rabbi şükür dersin. 2 gündür yüzünü yıkamıyorsun.
Öksürüyor lan bu.
Oğlum bu
Öksürüyor.
A!
Ana!
Covid 2024. <laughs> Dur.
Allah cezasını versin şerefsiz.
Aa, vurulmuyor. Zayıflık veriyor. Aa, oğlum ısırırım lan. Aa, öldürdüm.
Oğlum mosmor oldum ha. Mosmor oldu benim ekranım.
Demir eksik arkadaşlar.
O, bende var. Ne kadar lazım?
Oğlum atın. Ya yine onları da buradan mı çaldın Simay? Oğlum.
Yo, bu sefer evden, bu sefer evden.
Aa, bak bizden de çalıyor Batu, duyuyor musun?
Demir eksikliği var. O yüzden 9 tanecik var.
Oo kardeşim benim, yapma yalarız. 12 tane oraya yeter, gelin. Spike'ları hazırladım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Onlar burayı kırmaya geldiği zaman onlara küçük bir merhaba tuzağı hazır. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Ben keşke arkadan başlasaydım.
Bunları nasıl çalıştırıyorduk lan? Altına şey mi? Redstone mu koyuyorduk acaba?
Batu bana bunları yaptırdığında bunları nasıl çalışacağını bilmiyor musun?
Abi bir olayı vardı bunun ama.
Ya Batu direkt değil mi?
<laughs>
Bunlar direkt çalışmıyor mu?
Hemen bir test, bir dakika.
Deneyelim.
Var evet. Redstone gerekiyor arkadaşlar.
Şalter.
Altına redstone doldurun. Siz yapıyorsunuz, ben izliyorum. Yapın. Gözlerim yaşaracak. Aha bak yaşarmaya da başladı. 2 dakikada tuzağa
<laughs>
<chuckles>
düştü. Şimdi yapacağımız tek bir şey kaldı arkadaşlar. Meşaleleri döşedik. Batu, Simay sen uzaklaş buradan. Simay sen düşer.
Durun lan lan lan.
Simay sen içine düşersin. Batu senin düşmemen gerekiyor. Bunların üstüne toprak tıklayın arkadaşlar.
<chuckles>
Bak yavaşça. Lan öyle değil.
<chuckles>
Allah'ım Simay. Simay bak şöyle.
Peki bir şey diyeceğim.
Şöyle şöyle bak. Ya Batu. Ya sen o.
Test ettim.
Ya oğlum.
Test.
Siz rahat çıkın. Çık Simay. Ya ben kimle yola çıktım ya. Yemin ediyorum. Simay çık.
<laughs>
Çık şuradan.
Çıktım.
Bunlar bu tuzağa ölmezler. Demirler öldürür.
Bak bastın üstüne. Abi bastın üstüne düştü. Daha az önce gördüm.
Ya çık! Demirler öldürdü.
<chuckles>
Ama test etmiş olduk arkadaşlar. Bakın demirler gerçekten öldürüyormuş. Şundan var mı sizde?
Onlar bitti ya.
Ben ama ladin var. Şöyle.
Ladin bende de var. Neyse tamam. Şimdilik burayı tuzağımızı hazırladık. Ben Ki baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz avlanmaya.
Biz gideriz.
Gençler hala avlanacak bir inek, bir koyun, bir domuz, bir de ematla gibi bulamadık. Ne yap? Aa bulduk.
Aha hemen karşında.
Vallahi bulduk. Betücüğüm istersen...
Bu kim lan?
Oy bak.
A, bu ne?
Ne?
Joker!
Nasıl şu?
Joker zombi.
Aa bu nasıl bir şey? Aa vuruyor.
Ana.
Oha!
Sahtekara bak. Aa zehirledi beni. Oğlum değişik bir virüs var. Lan Batu 2.80 yatırdın adamı. Çok değişik bir detoks suyu var.
<laughs>
Al iç bakayım.
Ver bakayım, içeceğim ben onu.
Belki gençleşirsin. <laughs> Hiç çok merak ettim.
Bakalım.
Ne oluyor?
Hop. Anam Allah.
Oha zehirlendi, geçmiş
Oh.
O!
olsun. Arkadaşlar ineğin ölüsü şu anda elimde. Görüyor musunuz?
Vay maşallah.
Satırla keserseniz ölüsü geliyor. Şunların kanını alayım. Lan kanını bir alayım. Son gram kaldığı zaman keselim, kar yapalım işte böyle. Anladınız mı?
Al abi ben de kan veriyorum.
Betücüğüm bak.
Ya şunu da emcükle. Emcükle onu.
Bak emcikliyorum.
Emcükle onu.
Kanları alıyoruz şişeleri arkadaşlar. Tamam baltalayabilirsiniz. Bu güzellikleri, hayvanları bir kesmeyelim mi kardeşim benim? Ne diyorsun?
Bir dakika. Nerede keseceğiz ama yere yatırıp kesmem ben bunları.
Yere yatırıp kesmeyeceğiz canım benim. Onların işlemlerini yapacağız.
Ha.
Şimdi arkadaşlar güzel bir build yapacağız. Böyle aklımıza güzel bir fikir var. Odunlara ihtiyacımız var. Bizde başka ladin kütüğü yok mu arkadaşlar?
Var bende abi. Çaldım ematlardan bir sürü odun.
Simay yavaş kızım.
<chuckles>
Adamlara da bir şey bıraksaydın. Tamam.
Oğlum bak bir de bunların geri dönüşü de olur.
Bak.
Yapmayın. <laughs>
Simay. Simay yavaş.
<chuckles>
Simay adamların odunlarına ne yaptın kızım? Sakin ol.
Ben bunları yakıyorum. Yakıyorum ben bunları.
Yapma yapma, rahatsızlık yapma oğlum, kafan mı iyi? Oğlum bir dakika, tam şu envanter... Lan yapma lan, yapmayın. Bir dakika.
Hayır, yakma.
Hızlı bir şekilde kan makinemizi yaptık. Diyeceksiniz ki bunun neresi kan makinesi? Değil mi Batu kardeşim benim? Böyle diyecekler arkadaşlarımız.
<laughs> Şu an bir şey yok.
Ama biz ne yapacağız? Biz ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar envanterinde demir olan kim var? Simay.
Ben.
Oo.
Ya sen de %100 vardır, ver. Şimdi az önce öldürdüğümüz hayvanları saklayın, tamam mı? Onları asacağım arkadaşlar. Hazırsanız bakın. Şuralara bak. Bu bir. Bu iki. Oğlum 3 tanecik mi asacağız? Bu üç. 3 tane mi asalım yoksa şöyle mi yapalım?
O!
Batu kardeşim benim. Bence her taraf.
Abi bir sürü az, bir sürü bak bak biz bunları
Bir sürü, bir sürü.
Asın.
boşuna mı getirdik bunları?
Asın. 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 Simay kan makinesi bacı.
Atamıyorum.
Kız tıklayacaksın, Allah'ın cezası. Bir işi de... Ya bunu çıkartalım.
Bacağından asacağım, bacağından, bacağından.
Simay bacağından. Simay bak elindeki şeyi bırak. Kalkanı bırak.
He.
Simay kalkanı bırak.
Hımm.
Allah'ım bize bu kız nereden?
Bıraktım.
Simay versene şu elindekini bize.
<chuckles>
Ver ver bak sakince at.
Bak kasap adam korkusuz olur. Kalkan taşımaz elinde bak.
Bak Simay.
Heh.
Bak bunu böyle takıyorsun. Sakin. Hadi kan istiyoruz.
Şu koyunu.
Ha, oy!
Hoppa! <laughs>
O!
Allah'ım kafası mafası kemikleri. Oy Simay topla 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 etleri topla.
O!
Batu nesin sen? Şunu bir kes.
İneği de kesiyorum. İneği de kesiyorum.
Bak Simay etleri gördü, envanteri boşalttı.
Şöyle biraz kan görelim. Vahşet görelim.
<chuckles>
Bir dakika biraz kan görelim.
Yavaş. Ya, oy!
Hah.
Kanı düşüyor.
O!
Oğlum dur lan, bunları içeriz. Bir dakika Batu. Batu bir dakika. Dur oğlum dur. Sakın bir şey yapmayın şu kanlara. Bekleyin. Bunlar için bir çöz.
Abi yerdeki kan kirlidir alma boş ver.
Bir şey
Ne olacak?
Yere değdi.
Ya Simay dediği gibi vitamini orada canım arkadaşım benim.
Vitamini orada, vitamini orada.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Şimdi yapmamız gereken şey birazcık daha demir parçası. Sakin ol, Bekle bak, istersen kaliteli et yapmak istersen onları kurutabilirmişiz. Öyle bir imkanımız da var. Yapalım mı?
Oo bir dakika, o zaman bir kurutma mekanı yapacağız bunun karşısına.
Kanlar boşa gitmesin.
Burası kan gölü oldu, kan gölü, gel şuraya.
Ciddi misin? Uy bu ne?
Evet, evet.
Bir dakika arkadaşlar, sakin olun, sakin olun. Kan gölleri artık bunun içine düşecek. Devam et sen kesmeye. Bak şimdi buranın içine gidecek.
Hadi bakalım, kesiyoruz, kesiyoruz.
Hadi kes, kes.
Aha bunun kanı gitti. Bitti bunun kanı.
Git biraz daha vur. Çıkmıyor mu bir şey? Kuruttun mu?
Bu kelek çıktı.
Gerçekten kelek.
<laughs> Gel yenisine geçelim, gel.
Aa dur. İnek. Bunu kurutmamız lazım. Teşekkür ediyorum. Bak şimdi. Kurutma makinesini aldım. O ölmeyen vardı ya. Bak bunu getiriyorum.
Aha.
Bak şimdi kardeşim benim. Şuraya koydum. Tamam bak şu ölmeyen vardı ya.
Hah.
Onu şimdi bunu böyle koyacağız.
Onu geri al bakayım.
A!
Ne oldu abi buna?
Oğlum bu 2.80 yattı.
Ne oldu? A!
Baksanıza günden güne renkleri soluyor.
Evet.
Aa.
A!
Aa, gördünüz mü?
Aha.
Dur kafasını kopardım bak. Kemikler çıktı bak. İçine kanlar, organlar. Oy! Bu inekten çıkardığımız etleri eğer bizim makinede kana dönüştürebilirsek bizim için çok iyi olacak. Bakalım mı yapabiliyor muyuz diye. O zaman olamaz.
Bir besin kaynağı olmuş olacak.
Ne oldu?
Olamaz.
Ne oldu?
Arkadaşlar ne yazık ki ama ne yazık ki bir nedir yapmamız gerekiyor bir kuvars için.
Hayaller.
Hanginiz obsidyen toplamak ister? Kim bu şerefe dahil o?
Lan buralarda bir yerde yok mu ya bir kuvars mı var? Ben vampir arkadaşlarımı beslemek için bu adımı atarım ve gidiyorum Nether'a.
Oğlum dur, Nether'a beni de bekle. Nether'a birlikte gideceğiz kardeşim. Sen obsidyen topla. Ben de o sırada arkadaşlar bize bir tane kan makinesi hazırlayacağım. Onu da aynen şu şekilde yapacağım. Galiba bu. Tamam bak şunu yaptık. Kan öğütücüsünü buranın yanına mı koyayım Batu? Bence burayı yapalım arkadaşlar.
Bence üst kata da yapabiliriz abi.
Kanların olduğu yer, hayvanların olduğu yere koyalım. Daha mantıklı olur.
Mezbahımızın yanında, yanı başında olsun.
Mezba aynen mezbahımızın yanında. Şimdi bir tane de o Simay kız kum bulman gerekiyor.
Evet.
Kum çaldın mı veya cam?
Hayır, onları maalesef.
Simay git.
Çalarız, sıkıntı yok.
Simay git bize kum bul Simay. Siz gelene kadar tabutlarınızı yapmaya başlasam mı?
Hı.
İster misiniz?
<laughs>
Evet, evet.
Evet. Bir tabut isteriz değil mi? Şöyle iki tane güzel tabut yaptım. Bir tanesini şuraya... Oy arkadaşlar. Şu tabutun güzelliğine bak. Sadece sabahları uyuyabilirsin. Tuhaf geliyor değil mi size? Vampir olduğunuz zaman akşamları yatamıyorsunuz. Sabahları yatmanız gerekiyor. Sabahları da şemsiye ile gezmeniz gerekiyor. Böyle bir sorun var. Simay sen kumları koydun mu ısıtmaya? Onu söyle. Kız.
Abi senin envanterindeler, koyamadım.
Ya Simay vallaha da billaha da zararsın canım benim.
<chuckles>
Bak şimdi şuradan demirler ısınırken kumlar ısınsın Simay gel. Obsidyenlerimizi topla kardeşim benim bak Simay. Bununla birlikte organları sökeceğiz. Oğlum her taraf kan olmuş ya. Yok mu? Aa Simay bak.
A!
Simay bununla yapmamız gerekiyormuş başta.
Derisi gitti.
Sonra böyle.
A!
Aa.
Evet.
Biz yapmadık başta böyle. Ondan dolayı yanlış gitti. Kaburgası geldi mi sana?
Hayır, kafa geldi.
Ya kafa değil, bize kaburgaya ihtiyacımız var ya. Neyle çıkaracağız biz bu kaburgayı? Şimdi arkadaşlar başka bir şey daha yaptık. Bununla birlikte mi söküyoruz? Onu testini yapacağız. Bize Batu düşen bir örs tarafından nasıl ezildi kanka?
Abi. Böyle bir yaratık yok.
Şimdi bir saniye Simay, bunu böyle kırdım. Şunu alamıyorum.
Bir kez daha. Ya bu kaburgaları kırmadan biz nasıl alacağız ya? Direkt şundan. Yo. Hayır, bu da aldırmıyor. Bir daha yaptım. Bir daha yaptım. Tamam. Oğlum.
Tekrar dene şimdi abi.
Yok Simay. Ya kaburga çıkarmamız lazım. Çok güzel bir şey yapacağız. Emat'la gibi bir hediye.
Gel gel, size bir sürprizim var. Gel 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 gel.
Bir saniye. Sürprizi bekle. Şey test etmemiz gerekiyor. Şundan bir tane yaptım Batu. Şimdi kan bankası.
Kan bankası.
O!
Bunu yaptık ama arkadaşlar bizim Nether'a gidip bir tane kuvars yapmamız gerekiyor. Batu. Nerede obsidyenlerimiz Batu?
Baba getirdi, baba getirdi, obsidyen bir sürü getirdi.
Gel.
Ama ondan önce sürprizimi göstereceğim.
Gel gel. Göster.
Şimdi yolda bir tane satıcı buldum.
Evet. O nasıl bir balon ya?
Böyle gerçek anlamda bir satıcı.
Ha, Megiç.
Buna bir sağ tıklayın.
Bir şey olmuyor. Size oluyor mu?
Evet.
Lan dolandırıldı mı? Ben bunu 30 zümrüt verdim toplamda.
Ses veriyor sadece.
30 zümrüt mü?
A, hayır, efekt veriyor.
Ne efekti? Yunus'un lütfu.
Ama
Oğlum ben bunu almadım ki, ben gözlük aldım lan. Simay'a pembe aldım
Ya Batu.
<chuckles> Galiba yanlış anlamışsın Batu abi.
hatta, bize sarı aldım.
Acı bir haber vereyim.
Batu galiba dolandırıldın kardeşim.
Abi 30 zümrüt boşa gitti ya.
Batu. Oy şu ne? Zincirli bir iskelet.
A, bu ne?
Lan!
Oğlum bu bizden birisi mi?
Oğlum yürü git.
Aa taklatarak öldü.
Abi ne düşürdü baksana.
Ne? Ye ye bir şey.
Yeniliyor mu?
Deneyelim. Yok, yenilmiyormuş. Sakla.
Çeşnici başı.
Batu bak, kansızlıktan ölüyorum. Yak yak yak. Hadi hadi.
Yakıyorum.
Hadi yak.
Ah hadi bakalım.
Hadi bakalım nedir? <laughs>
Git ve bize kuvars getir Buğra. Ben de burada bekleyeyim, tabutta yatayım azıcık.
Ya sen bir tabutla yatamazsın. Vampir değilsin. İki, niye ben tek... Allah. Simay!
Ne oluyor la?
Allah'ın cezası, niye önüne bakmadan gittin?
Ya ben yollar sandım. Yanlış görmüşüm.
Ya bu kadar iğrenç bir şans olamaz. Batu önümüz sonsuzluk. Sana bu...
İki kuvars bulacaktınız abi yani var, onu da beceremediniz ya.
Ya beceremeyen Simay. Peşimden geldin, beni yalnız bırakmadın.
Oo.
Biliyordum beni yalnız bırakmayacağını. Gel. Ya...
Hedef orada ha. Dur.
Hedef orada kardeşim. Gel şuradan şöyle çıkacağız. Oğlum.
Eski Skywars'çılardan kim kaldı? Ey gidi Buğra, bravo.
Ya kim kaldı? Kim? Şuradan şöyle çıktık ve aldık oradan 4 tane kuvarsı. Eve döndük Batu kardeşim. Bak bu bir. Umarım envanterim boştur. Değil.
Değil, ben alıyorum, ben alıyorum.
Bir tane kuvars blok yaptıktan sonra tekrardan eve gidebiliriz. Bakayım. Batucuğum yaptım kardeşim. Vallaha da billaha da yaptım. Hop. Haydi Batucuğum.
O zaman seni şöyle kısa yoldan eve gönderelim abi.
Hadi hadi hadi. Kim kimi kısa yoldan gönderiyor?
Allah, <laughs> ne yaptın?
Hadi hadi bak. Ya pislik.
Hehe, görüşürüz.
Bir tane kazan istiyor craftımızda yaptım. Batu kardeşim benim. Kuvarsı aldık.
Oo, kazan aşamasına geldiysek, Burak
Gel gel. Kan sunağımızı yerine yerleştiriyorum. Bakın koydum. İçine açtım. Şimdi şu modun şeylerini koydurtmuyor. Aa, koydurttu.
Aha koyulduk lan.
Hepsini koydurtmuyor ama her parçayı kana çevirmiyor.
Yaşadık.
Bulduğunuz bütün etleri koysanıza içine. Bakın arkadaşlar.
Bir dakika.
Yukarıdan aşağıya doğru kanlarımız geliyor. Oğlum. Biz direkt avlanmaya. Direkt av arkadaşlar açın. İçine ne kadar et buluyorsanız atın. Hepsini kan yapıyoruz, tamam mı?
Of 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 of.
Vampir lordlarına bahşedeceğiz bu kana. Oy.
Abi karaciğeri de öğütüyor. Karaciğeri de öğütüyor.
Ciddi misin? Sen ciddi misin?
Vallahi kurt ciğerleri de.
Oğlum birileri yemekleri pişirmiş etleri. Hangi haysiyetsiz o? Hanginiz yemekleri pişirdi?
Vallahi S ile başlayan bir...
Ben ekmek. Hayır, ben ekmek yiyorum ya.
Kız ekmek yiyorum diyor Batu. Yoksa bu kişi sen misin?
Bak elinde tutuyor hatta, yiyor yiyor.
<laughs> Batu.
Abi gözünüze dursun, lokmamı mı sayıyorsunuz be?
<chuckles> <chuckles>
Sayacağız tabii ki de ama bir şey diyeyim mi? Bize daha fazla et lazım. Ben eğer level atlamak istiyorsam, bu arada level atlamak için evin altına bir oda yapacağız. Şu an burada olmaz level atlama ama şimdilik bir tane yer yapacağım bize arkadaşlar. Bir tane de burada yaptım. Tamamdır. Level atlamak için şimdilik evin ortasına koyalım. Şunu çıkart arkadaşlar ya. Şöyle şey yapması.
Hemen bunu bir kutlayalım. Hemen bunu bir kutlayalım bir dakika.
Nasıl kutlayayım? Hayır! Bomba bomba atma! Lan rahatsız mısın? Kıracaksın. Ya yapma oğlum.
Hayır.
Kanları şimdi şuradan şeylerin içine alıyorum. Şişenin içine aldım. Et lazım bize. Vampir lordlarına çiğ etleri alacağız arkadaşlar.
Pişmemiş.
Bak şuraya 1, 2, 2,5. Bununla level atlayamam ben.
Oo, bundan en az bir 10 tane lazım şu an.
Bunun biraz aynen öyle. Ya hayvan avlayacağız ya da ne yapacağız arkadaşlar?
Gidip kurtları keselim.
Bir şey diyeceğim. Karaciğer var mı bizde?
Karaciğer var bak sanki. Karaciğerleri boşu boşuna şey yapmayalım.
İnsan kalbi var. A, et buldum. Çiğ koyun eti. İnsan kalbi kan veriyor mu?
İnsan kalbi var mı? Versene.
Var abi gel.
Simay'da 8 tane çiğ et var ve bize vermiyor. Bizden saklıyor. Simay sen nasıl bir insan olmaya başladın böyle?
Çürük etleri de öğütür mü acaba? Dur bakayım.
Çürük et öğütmez oğlum. Çürük ette ne kanı çıkacak? Şişeleri şeyde bıraktım Simay. Getirsene.
Kurtların ciğerleri öğütülüyor Buğra. Neredesin?
Kurt ciğerleri oluyor mu Batu? Oğlum benim envanterimde şişeler ya.
Gel buraya ya.
Ben görmüyorum ya. Ben körüm ya. Sen ciddi ciddi kurt şeyi mi koydun? O 3 şişe daha kanımız oldu arkadaşlar.
Bak bak bak.
Yarısına bile getirsem level atlayabiliyorum diye biliyorum. 1, 2, 3.
Olmadı ava çıkacağız. Yapacak bir şey yok.
Sizce atlar mıyım?
Bayağı geldi abi. <laughs>
Biraz az gibi.
Zor birazcık.
Ya şöyle
Birazcık az sanki.
Aha.
birazcık az. Batu et yesene biraz kanka. Biraz et, pişmiş etleri yiyin abi.
Hemen yiyeyim.
Siz et ye. Simay sen de biraz pişmiş et ye abicim. Ye ye ye, böyle bolundan pişmiş et ye, tamam mı?
Ekmek kan yapmaz kız.
Lan Simay et ye et. Oğlum nesin sen, yemin ediyorum. Bu var ya bana level atlatır. %1 milyon atlatır.
Sen yeter tamam, daha emmeye gerek yok, yeter.
O zaman bir saniye, atlatmadan önce herkes bir tane okusun mu vampir atasözü? Arkadaşlar geçen bölüme çok az vampir
Oo gel.
O!
atasözü yazdınız.
Damarlardan kan akar. Kalbinden kan gider, çok konuşma. Vampirler seni emcükler.
Ya raconu böyle keseriz, kestik mi?
Böyle emcükler, böyle emcükler.
Yavaş yavaş, kana ihtiyacı var.
Nerede lan seslere? Hop. Gel buraya.
Hayır hayır hayır.
Hayır,
Hayır.
Çalış, çalış,
hayır. Dur, dur,
Dur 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 dur, Simay'da sıra.
çalış.
dur.
Yapma yapma oğlum yapma.
An.
<laughs> Rahatsız. Simay.
Sakin ol. Emad kemik için Burak'ı satar.
Vampir kraliçesi Simay, Emad'ın mezarına kurt ciğeri atar.
Simay'dan vampir kraliçesi malçesi olmaz.
<chuckles>
Buradan canusçuklara ve kurt adamlara sesleniyorum. Elimizde iyi bir hırsız var. Almak istiyorsanız takımlarınıza ücretsiz veriyoruz.
<laughs>
Bak daha takımsız, daha vampir vampir de olmadı. Lütfen almak isteyen alsın. Avcı olursun, hayattan soğursun. Kurt adam olursun, adam olamazsın. Vampir olursun, hayatını anlarsın.
Ona göre yani ha.
Ya burada yine mezarları dikmişiz arkadaşlar. Emad ve Caco'nun mezarı yan yana, görüyor musunuz? Atasözü yazan arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ediyorum. Ey vampir lordları, bu amatör vampirliğe tekrardan başlamış olan insana bir level bahşedin ki düşmanlarım güçlenmeden ben en güçlüsü olayım ve hepsinin içinden geçeyim. Bir de takımdaki ezik Simay ve Cacat'ı, pardon Cacat değil, Batuhan Çelik'i bu takımdan göndereyim.
Uga.
Buga.
Uga buga buga, uga buga, uga buga buga.
Uga.
Hey hey ya, hey hey ya, vampir lordları beni kutsayın. İkinci level yapın ki gece görüş özelliğimi açayım. Bundan sonra gece gölgemin keyfine bakacağım. Arkadaşlar artık orman benim için çok aydınlık. Sizin için karanlık olabilir ama benim için efsane bir yer. Hadi siz de artık bir vampir olun da bunun bir tadına varın. Arkadaşlar diğer bölümler ekranda, hoşça kalın.